Çevirmeye girdi, kullanmadığı halde testte uyuşturucu çıktı. Kan testi yaptırdı, mahkemede haklılığını ispatladı. Ama 8 aydır ehliyetini alamıyor. Üzerine bir de işinden oldu.
Tükürük testi yaptılar trafikte. Ben hiçbir şekilde uyuşturucu kullanmadığımı iddia ettim. Cihaz bozuk, faturası bana çıktı.
Murat Kubur servis şoförlüğü yapıyordu. Tam bu yoldan geçerken polis durdurdu. Uyuşturucu kontrolü için tükürük testi yapacaklarını söyledi. Murat Kubur uyuşturucu kullanmıyorum dedi ama testi kabul etti.
Ben kendimden emin olduğum için yapın dedim. Hiçbir şey çıkmayacağından garantiyim dedim. Yaptılar, uyuşturucu çıktı. Ben de şok oldum zaten. Neye uğradığımı şaşırdım yani. Sonra itiraz ettim. Ehliyetimi aldılar burada. İtiraz ettim. Beni kan almaya götürdüler.
İtiraz üzerine polis Murat Kubur'u hastaneye götürdü. Kan alındı. Tahlil sonuçlarında temiz çıktı. Adli tıp raporu da uyuşturucu kullanmadığını söylüyordu. Bunun üzerine Murat Kubur artık ehliyetini geri alabileceğini düşündü. Ama olaylar öyle gelişmedi. Çünkü hakkında davada açılmıştı.
Kanımı aldıktan sonra beni mahkemeye sevk ettiler.
Murat Kubur uyuşturucu kullanmadığını kan testiyle ve adli tıp raporuyla ispatladı. Ancak hukuk mücadelesi başladı ve işte bu sayfalarca dolusu evrakla masum olduğunu kanıtladı. Mahkemede onun beraatine hükmetti. Ancak Murat Kubur hala ehliyetine kavuşamadı ve ehliyeti olmadığı için çalışamıyor da.
O ehliyet benim ekmek kapım sonuçta. Ben şoförlük yapan bir insanım.
Aslında Murat Kubur tek mağdur değil. Çünkü tükürük testi cihazları hatalı sonuç verebiliyor.
Bu testler biraz beklemeye alınmış çünkü yanlış pozitif sonuçlar çıktığı için ortalıkta bir karışıklık oluşmuş ve azaltılmış tatbiki.
Benim adli tıp raporumda zaten görünüyor yani kullanmadığım. Beni o dakika polisler adli tıpa götürseydi bunlar olmayacaktı.
Burada yanlış olan kolluğun, yani trafik polislerinin alelacele ehliyete el koyması. Biraz bekleseler birkaç gün içinde laboratuvar sonucu gelir ve böylece ehliyete el koymaları da gerekmez.
Şimdi tek isteği daha fazla mağdur olmadan ehliyetine kavuşmak.